Anlat bakalım Çolak. Seni dinliyoruz.
Bizim köyleri gezip silah dağıtıyormuşsun. Türkiye sınırına yakın bir yerde. İyi cesaret vallahi. Herkes seni konuşuyor.
Bu daha bir şey değil. Yakında bütün dünya beni konuşacak.
Nasıl olacak o?
Devlet kuracağız. Hem de kendi devletimizi.
Devlet kurmak öyle kolay mı? Arkanda desteğin olması lazım.
Olmadığını kim söyledi? Desteğimiz var.
Marulun var mı?
Marulum da var. Silahım da var. Her şeyimiz var. Bir siz eksiksiniz. Sizin desteğiniz. Sizin tek yapmanız gereken bölgedeki aşiretleri tek tek uyarmak. Onlara yeni liderin kim olduğunu söylemek. Tek bir çatı altında toplanırsak önümüzde kimse duramaz.
Türkler bölgedeyken kolay değil bu dediğiniz.
Türkler hiçbir şey değil.
Öyle diyorsun ama bizi katledilmekten onlar kurtardı. Sınıra yakın ne kadar köy varsa onlar sayesinde ayakta. Kaçan insanlara kol kanat gerdiler. Aldılar, baktılar.
Babalarının hayrına mı yaptılar? Onlar da başkasının maşası biliyoruz.
Sen değil misin?
Bana bak.
Bir dakika, bir dakika. Biz buraya kavga etmeye gelmedik. Anlaşmaya geldik. Sazin Ağa, nedir derdin? Tam olarak ne demek istiyorsun? Bir anlat.
Şunu diyorum. Kimle savaştığımızı biliyoruz. Ama kim için savaştığımızı bilmiyoruz. Biz bu topraklarda yüzlerce yıl kardeşçe yaşadık. Şimdi birileri istediği için bu birlik bozulmuş durumda. Çok kötü günler gelecek. Bu topraklara düşmanlık tohumları çoktan atıldı zaten. Sadece Suriye'de 650 bin insan öldü. Önce bunu düzeltmeliyiz. Birlik olmalıyız. Doğru. Ama bunu bizi kullanmak isteyen, bizi birbirimize düşüren güçlerin yönlendirmesiyle mi yapacağız?
Yönlendirme filan yok.
Güç filan da yok. Artık sadece ben varım. Nokta.
O zaman ben yokum işte. Çünkü senin de arkanda kim olduğu belli. Sen istedin diye ben Türk askerine kurşun sıktırmam.